Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kadir Brawl Stars'ta oynuyorum. Bu şimdi Jesse ile bir el atalım. Bu arada arkadaşlar en sevdiğiniz savaşçıyı yorumlara yazmayı unutmayın. En çok oy alanı e, düşürmeye çalışacağım. Ama birazcık fazla bir iki gün sürebilir arkadaşlar. Arkadaşlar ben elmasları niye harcamıyorum diye sorarsanız bir de bir daha bir daha alacağım arkadaşlar. Bir dahaki seriyi de alacağım arkadaşlar güncellemeden sonra, bu bittikten sonra arkadaşlar. İşte ö, sonra Brawl Pass almayı düşünüyorum arkadaşlar. İki, iki şeyde iki Brawl Pass'i de yapacağım ve ya çok güçlü ya. Tam konuşurken öldürdü beni arkadaşlar. Hmm. Güçlüler arkadaşlar, güçlü oynuyorlar. Bir de Colt'la oynayalım. Sonra bir, bir, bir iki elde Edgar'la da oynayalım. Ben, ben bu Colt'la iyi oynuyorum arkadaşlar. Bakın. Buna kostüm bile aldım. Diğerlerinin kostümü yok. Edgar'ı da seviyorum arkadaşlar. Onu da sekiz seviyeydi en son, sekiz seviye yaptım ve onun yıldız gücünü ve aksesuarını düşüreceğim. Aksesuar geldi ama kutulardan çıkmıyor arkadaşlar. Bin kupaya satılıyordu. Benim de o zaman ay bin lira bin oyun parasına satılıyordu arkadaşlar, bin altına. Ama o zaman da benim bin altınım yoktu. <laughs> Tesadüfe bak arkadaşlar. Bazen istediğim aksesuar gelir. Ya yine mi? Ve arkadaşlar Sudi diye bir savaşçı gelmiş, onu tanıtayım. Tam ıı, on bin kupaya gelince çıkıyor arkadaşlar. Kupa karakteri bu. Brawl Stars çok güzel bir oyun arkadaşlar. Lütfen bu oyunu kabul edin. Aa böyle ateş atıyor arkadaşlar. Bu ellerinden çıkıyor. Motor yağı mı galiba? Motor çünkü arkadaşlar. Ve arkadaşlar böyle herkes iterek arkasında bir e, motorundan akmış bir yağ bırakıyor. O da herkesi yakıyor. Gösterebilir miyim bilmiyorum. Biraz zor zor yapılması onun. Hile gibi bir şey oluyor arkadaşlar. Onu yapabilir. Ben bir kere yap, iki kere yapmıştım. Bir daha da yapamadım.
Ben çok hatta Brawl Stars oyuncusuyum. <laughs> Ama iki kere yaptım bu kadar. Ay, arkadaşlar hızlandırıyor. Aa, bakın yaptım hatta ikisini arkadaşlar. Sarı oldu. Arkadaşlar Star Park'da Star Park burası. Acaba niye Star Park? Star Kadir olmalı veya sizin isminiz neyse, mesela Star Muhammed, Star Elif öyle olmalı. Ve bir tane daha oldu bak sarı arkadaşlar. Ve denedik arkadaşlar, çıkıyorum. Bu hava, havalı bir savaştı. Ünlü dublör şoför Sütünün damarlarında da kan yer, yerine benzer akar patinaj yaprak lastiklerine yakmak yavaşa katılmaz. Arkadaşlar hiçbir şey yok. Anlamadım ya. Benim en sevdiğim savaşçı bu arkadaşlar işte. sekiz bit. Arkadaşlar ben biraz ilerledim kupa yolunda bakın. Sizden önce nerelerdeydim ta. Bo geldi arkadaşlar. Bir de Dynamike geldi iki bin kupada. Bakın arkadaşlar. Tike çok az kaldı. Şu anda ben üç bin sekiz yüz elli altı kupayım. Hadi bel oynayalım isterseniz. Bununla değil. Edgar'la oynayacağım demiştim. Edgar'la oynayalım. Edgar'ın çok sinirli bir çocuk olduğuna şüphe yok. Şu parkurlara da bayılır. Tanımı da böyle arkadaşlar. Bir de like atmayı, abone olmayı ve bildirimlere tıklamayı unutmayın. Ve videolarımdan daha kolay haber haber alabilir. Bir de güzel güzel yorumlar yazmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Şurada Muhammed diye bir Muhammed miydi? İki yandan da alıyoruz. Hayır ben gittim. Yok gitmedim. Kaç. Şuradan bir gideyim yoksa o beni öldürebilir. Arkadaşlar bak uçtuktan sonra hızlandırma geliyor. Ben de bunu daha yeni fark ettim. Bombacı Mülayim arkadaşlar bunun ismi. Hiç de Dynamike uzatmasına gerek yok. Bombacı Mülayim değil, o kabul eder. Ay çok az canım kaldı. Bombacı Mülayim öldürüyor beni. Ben bununla oynasam hiç kimseyi öldüremem ha. Arkadaşlar daha şimdi oynayacağım zaten. Sen bir hızlanmışsın, ben daha çok hızlıyım ama. Ha. Yavaşlaman lazım senin. Yakına gelince öldürürüm. <laughs> Şuradan bir ay orada Shelly gördüm. Niye üzerine atlıyor? Arkadaşlar beşinci olduk galiba. İki kupa. Tıt tıt tıt. Çok az. Arkadaşlar gel bir daha bir savaşçıyla oynayalım. Bo ile oynayalım arkadaşlar bu sefer. Bir el bir de Dynamite'la oynayalım. Ve sizi seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz. İki elden, iki el daha, iki elimiz kaldı. Az kaldı. Arka, ben bu, bunun da menzil çok az arkadaşlar. Diğer şeyli yakın daha az ama. Ay. Ya şuradaki Rosa'ya dalayım bari. Zaten o uzak iyi. Havam sönecek kaçtı. Tamam şuradan. Sekiz kişi var daha. Ya bir kişiye dokundum sadece. O da gitti. Şuradaki ultileyecek beni. Ultileme. Ve ultiledi. Shelly'nin ultisi gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Arkadaşlar birazdan yeni bir video yeniden gelecek. Bir de atıcı bombacı mülayimle oynayalım. Yani Dynamite. Hop şöyle yala. Ay ben buna nasıl? Daha ben normal Nita'yı öldürememişimdir. Bunda bunu nasıl öldüreyim? Search'ü. Search'ü değil mi? Evet. Ne zamandır oynamıyorum arkadaşlar Brawl Stars'ı. Adamla şu anda köşe kaç kapmaca oynuyoruz. Bu da, bu da iyice oyunu abarttın abi ya sen. Biz oyun oynuyorduk. Hmm, şöyle. Ay atıcılığı bazı yerlerde işe yarıyor ama işe yaramaz bir savaşçı bu. Şuradan bombayı ye. O bombayı yemedi. Ben onun kar toplarını yedim ya. Arkadaşlar sizi seviyorum ve görüşürüz. Ve bombacı mülayim zıplaya zıplaya ve bye bye. Sizi seviyorum.